Merhabalar. Kimdir bu psikologlar? Ne yapar? Neden yapar? Ondan bahsedeceğim size biraz. Öncelikle psikolog dediğimiz kişiler ruh sağlığı alanında profesyonel hizmet vermek üzere yetiştirilmiş kişilerdir. Yani en temel tanımı belki bu şekilde yapabiliriz. Ne demek ruh sağlığı alanında profesyonel hizmet vermek? Öncelikle bir ruhtan bahsediyorsak, o ruhu taşıyan bir insan, bir beden ve o insanın bir hayatı varsa, özel hayatı, iş hayatı, sosyal hayatı, aile hayatı gibi insanı etkileşim içinde olduğu, aktif roller aldığı ve hayatının akışında da var olmaya devam eden bu yönleriyle, bu rolleriyle ele almak, bunu bir bütün olarak değerlendirmek ve bu değerlendirmeler üzerinden fark edilen kişinin hayatını sekteye uğratan, hayatını zorlaştıran, ruhsal dengelerini bozan, kaydıran veya kendi hayatında mutlu, tatmin olmuş hissetmesine engel olan, farklı yollardan, farklı şekillerde oluşmuş engelleri tespit etmekle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada ruh sağlığı hizmeti veren kişinin, yani şu anda psikologlar üzerinden bunu söylüyoruz. Ama bu bir psikiyatrist olabilir, bir pedagog olabilir, daha küçük yaşlarda çocuklarla ilgilenen bir uzman olabilir, aile danışmanı olabilir vesaire. Şimdi ruh sağlığı alanında uzmanlaşmak demek insan psikolojisinin temel dinamiklerini, o dinamiklerin işleyişlerini teorik olarak öncelikle bir öğrenmeyi gerektiriyor. Yani bunu herhangi bir makineyle ilgilenen birinin makinenin doğasını, tabiatını önce öğrenmesi gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani herhangi bir teknikerin, bilgisayarla ilgilenen birinin mesela o bilgisayar nereye basınca ne olur, şurasının ayarı şöyle olunca ne olur gibi. Yani o ilgilendiği şeyin tabiatına dair, yapısına dair ve kendinde sabit olan özelliklerine dair önce bir bilgilenmesi gerekir. Bizler için de bu böyle. Dolayısıyla psikolog dediğimiz zaman şunu düşünebilirsiniz. İnsanın ruhsal durumuna, ruhsal durumunun etkilenebileceği konulara ve durumlara dair ve etkileşim içindeyken ne gibi şeyler yaşadığına dair, ruhsal serüvenlere dair ruhsal yapımızın, psikolojik yapımızın temel özelliklerini bilen kişi diyebilirsiniz. Bu bilgiler ışığında ise devamında bizler tabii ki bunu aldığımız belli eğitimlerle de desteklemek zorundayız. Yani bunun için hem yetkin olmak adına etik olarak bir zorunluluğumuz var, sorumluluğumuz var. Hem de yetkinlik açısından da yasal açıdan da bunu bizim yapmamız gerekiyor. Burada bizim tercih edeceğimiz bazı yollar, bazı yöntemler olabilir. Bunu biz okul olarak adlandırıyoruz. Mesela işte ben bilişsel davranışçı terapi ekolünden ilerliyorum. Buna okul olarak da ifade edebiliyoruz. BDT ya da kognitif davranışçı terapi diye de geçiyor. KDT okulu diyebilirsiniz. Bunu bir yol haritası tarzı gibi düşünebilirsiniz. Yani çalışacağınız uzmanın, gideceğiniz psikoloğun veya kendine danışanlarına daha iyi hizmet vermek adına onların kendisine getirdiği sorunları çözmede kullanacağı malzemeler gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz bir altyapı oluşturması da gerekliliği var. Dolayısıyla ruhsal özelliklerimizi, psikolojimizin tabiatını öğrenmeyle beraber bizler bu ruh dediğimiz, psikoloji dediğimiz aslında tanımlamakta bile zorlandığımız yapıyla nasıl çalışacağımızı da öğreniyoruz. Tabii nasıl çalışacağımızı öğrenmenin içerisinde psikolojik sorunların doğasını öğrenmek de var. Mesela bir depresyon yaşayan bir danışanımızın diyelim ki bu depresyonu hayatına nasıl etki eder? Hangi aşamada bize gelir? Hangi aşamada bir psikiyatrist desteği gerekir? Depresyonda farklı tanımlanan farklı çeşitleri olabiliyor. Ve bunun hikayesi nedir gibi birçok dinamiği ele alarak tabiri caizse resme bir bütün gibi, bütün olarak yaklaşmak adına topladığımız bilgiler oluyor. O bilgiler üzerinden kişinin mevcut durumunu alıyoruz kendisinden, yaşadıklarına dair ve orada aldığımız eğitimlerin bize verdiği bir anlayışla konuyla alakalı kilit noktaları tespit etmemiz gerekiyor. Bu kişinin tıkandığı kısım ne? Buradaki döngünün başlangıcı ne veya o döngüyü nasıl kırmak gerekiyor? Ve bunları hem birçok kişi için geçerli olabileceğini söyleyebileceğimiz temel bilgilerle harmanlıyoruz. Bir yandan da kişiye özgü şartları değerlendirmek zorundayız. Yani her depresyon tanısı alan kişinin yaşadığı süreç aynı olmuyor, tetikleyicileri aynı olmuyor, tolerasyon gücü kotası veya Aile yaşantısı, çocukluğundaki travmaları, yetişkinliğindeki oluşan karakteri, sosyal hayatı, aile hayatı vesaire farklı farklı olduğu için kişiyi kendine özgü alanı içinde, kendine ait alanı içinde tanımak, tanımlamak da durumundayız. Dolayısıyla bu ikisini beraber kombinleyerek kişiyle ilgili en doğru tespitleri onun da yardımıyla beraber yapmaya çalışırız. Dolayısıyla psikolog dediğimiz kişi aslında sizi siz yapan, mevcut halinize sizi getiren, iyi veya kötü ama sizin şu anki halinizin oluşturucularını sizin de işbirliğinizle beraber doğru anlama, doğru tanıma, bunun üzerinden aktardığınız ve hayatınızı zorlayan, sizi zorlayan, değişmesini, dönüşmesini istediğiniz konularla, sorunlarla alakalı doğru tespitler yapmaya yönelen kişidir de diyebiliriz. Bu süreçte şunun bilincinde de olmaya ihtiyacımız oluyor bizlerin. Nedir? Birincisi, bize gelen danışanlarımız her zaman çok güle oynaya gelmiyorlar. Hatta hiçbir zaman. Çok nadir danışanlarımızın böyle olduğunu görüyoruz. Çünkü zaten insan bazı zorluklara artık dayanamadığı için veya çabaladıktan sonra, mücadele ettikten sonra bir türlü sonuç alamadığı için son çare olarak bize gelebiliyor. Hepsinin bize geliş hikayesi bile farklı farklı. O sebeple de o hikaye üzerinden kişiyi ele almaya da çalışıyoruz. O da çünkü bizim için anlamlı bir bilgi yeri aslında. Evet, nerede kalmıştık? Bize gelen danışanı bu şekilde ele alırken sizinle bir terapötik ilişki dediğimiz, yani karşılıklı güven hissettiğimiz, karşılıklı saygımızı koruyarak ilerleyebildiğimiz ve danışanımızın bize kendini rahat açtığı bir ortam oluşturmayı hedefliyoruz. Yani psikolog dediğimiz kişi her şeyden önce sizinle sağlıklı bir diyalog kurmaya çalışır. Sizinle güzel bir iletişim kurmaya çalışır. Sizi anlamaya, sizi tanımaya çalışır. Yaşadığınız sorunları, problemleri, zorlukları doğru anlamaya çalışır. Hatta birçok danışanımız kendini, duygusunu, düşüncesini ya da yaşadığı sorunu ifade etmekte, tanımlamakta, kelimelere dökmekte zorlanabilir. Bu noktada da size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazen bazı kilit noktaları yakalayıp acaba bu şöyle bir şey mi? Acaba şunu şu şekilde mi kastettiniz gibi sizin tıkandığınız noktaları ufak ufak açmaya çalışıyoruz o noktada. Ve amacımız sizi anlamak olduğu için karşılıklı böyle bir işbirliği kurduğumuz zaman gerçekten çok daha verimli bir başlangıç süreci yaşayabiliyoruz.
Dolayısıyla dediğim gibi sizi anlamaya, sorunlarınızı anlamaya çalışıyoruz. Beraberinde sizinle kurmaya çalıştığımız bu güvene dayalı ilişkiyi korumak bizim için önemli. Çünkü gittiğiniz psikolog ya da hangi alanda uzman kişi ise o, eğer sizinle sağlıklı bir terapötik ilişki kuramadıysa, dünyanın en iyi uzmanı bile olsa, size en doğru, en iyi, en hızlı tespiti, teşhisi sunsa bile, siz onun yanında rahat hissetmediğiniz zaman, siz ona kendinizi rahat açamadığınız zaman, ona güvenmediğiniz zaman, onun yanında güvende hissetmediğiniz zaman veya kişiyle ilişkili veya ilişkisiz bir şekilde o terapi veya destek alma sürecinize dair inancınız, motivasyonunuz, isteğiniz ve bu yönde bir çabanız olmadığı takdirde, yani bu kısım işbirliği kısmı aslında, bizlerin sahip oldukları veya size verebilecekleri sınırlı hale geliyor veya işlevi ortadan kalkıyor diyebiliriz. O yüzden bu karşılıklı bir yol arkadaşlığı, yoldaşlık gibi diyebiliriz. Bunu Irvin Yalom Bağışlanan Terapi kitabında çok güzel açıklamış. Danışanlarıyla olan ilişkisini tanımlamakta biraz zorlandığını söylüyor. Yani bir ticari ilişki değil, karşımdakine müşteri diyemem diyor. Veya ben şifacıyım, o hasta desek o da doğru değil. Çünkü ben de tamamen o vasıfta değilim. Yani bizim rolümüz de o anlamda tamamen şifanın kaynağı diyebileceğimiz bir rol de değil. Hani bizi üstün kılan bir durum da olmaması gerekiyor orada diyor. Dolayısıyla bu danışan ve psikolog, danışan ve uzman arasındaki ilişkiyi ve bu süreci yoldaşlık ve daha doğrusu yol arkadaşlığı olarak ifade ediyor. İçine en sinen tanımın bu olduğunu söylüyor. Bu benim de hoşuma gitti açıkçası. Güzel bir tanımlama. Bu şekilde baktığımız zaman gerçekten danışanımızla aynı seviyedeyiz. Yani öyle de olmamız gerekir çünkü başka videolarımda da belki bahsetmişimdir ama yani bizler bir üst akıl değiliz veya bir şeyleri daha iyi yapıyor değiliz, daha üstün değiliz. Burada bir hiyerarşik bir durum kesinlikle yok. Sadece sizin psikolojik olarak hayatınızda sorunlar yaşamanıza sebep olan bazı yaşantılar, bazı deneyimler oluyor. Onlar bir yerde sizi tıkıyor. Yine aynı kitapta Irvin Yalom'un güzel bir tarifi var terapi süreciyle ilgili. Daha doğrusu özür dilerim. Terapi sürecindeki kendi rolüyle ilgili. Diyor ki benim rolüm, benim görevim, benim sorumluluğum bana gelen danışanda, onun hayatında, onun aktardığı şeylerde inşallah doğru kelimelerle aktarabilirim. Tıkandığı yerleri, yoluna çıkan engelleri ortadan kaldırmak.
Tıkandığı yerlerde onu açmak, o engellerden onu arındırmak. Engelleri kaldırdığımız zaman zaten hani bunu bir suyun akışı içinde suya engel olan bir şey gibi düşünelim sembolik olarak. O engeli beraber kaldırdığımız zaman su zaten akmaya devam edecek kendiliğinden, öyle veya böyle. Dolayısıyla kendi rolünü de bu şekilde açıklıyor. Bu da bana güzel bir bakış açısı olarak geldi. Bunu da benimsiyorum. Dolayısıyla biz psikologların benimsememiz gereken rolün bu olduğunu ben de düşünüyorum. Bizim iyi olduğumuz kısım muhakkak var. Nedir? Eğitimini aldığımız şeydir. Ruh sağlığıdır, psikolojidir, psikolojik bozukluklardır. O bozuklukların tedavisiyle alakalı ya da düzelmesiyle alakalı, kişinin hayatına yansımasıyla alakalı teknikler vesaire öğreniyoruz ama bu o kadar teknik bir iş de değil tabii ki. Beraberinde az önce söylediğim bakış açısı olmadıktan sonra, az önce bahsettiğim o güven ilişkisi oluşmadıktan sonra anlamsızlaşan teknik detaylara dönüşüyor aslında. O yüzden psikolog dediğimiz kişinin rolünü de bu şekilde görmek gerektiği kanısındayım. Hem bizler için hem danışan rolüne girecek ya da danışan adayı olan kişiler için diyebiliriz. Evet, başka ne var bu konuda ekleyebileceğim? Bir şey daha var. Bu da yine Irvin Yalom'un bahsettiğim Bağışlanan Terapi kitabında ele aldığı ve hoşuma giden bir kısım. Terapötik ilişkinin, daha doğrusu psikolojik destek sürecinin ilişki güdümlü olması gerektiğini ifade ediyor. Yani ne demek? İlişkisel bir süreç, ilişki üzerinden danışana bir destek ancak ulaştırabiliriz. Yani bunu bir dil gibi düşünelim. Ben şu anda Türkçe dili konuşuyorum ve bu dili kullanarak bu dili konuşanlara bir şey ifade edebilirim ancak. Daha doğrusu Türkçe bilen kişilere ancak söylediklerim ulaşabilir. Aynı dili konuştuğumuz için. Şimdi bunu terapi seanslarına uyarlayacak olursak, bizler danışanlarımızın bizden gelecek veya ilişki üzerinden, terapötik ilişki üzerinden onlara kazanım sağlayabilecek şeylere kendilerini açmaları halinde, buna istekli, gönüllü, razı ve hazır olmaları halinde onlara bir şey sunabiliriz, onlara bir katkıda bulunabiliriz. O yüzden terapileri ilişkiler üzerinden oluştururuz, ilişki üzerinden sürdürürüz ve ilişki üzerinden danışanımıza fayda sağlamaya çalışırız. Bu da yine az önce konuştuklarımızı destekleyen bir bakış açısı. Dolayısıyla psikolog dediğimiz zaman aklımıza bunlar gelmeli. Tabii ki burada şuna dikkat etmekte de fayda olduğunu düşünüyorum.
Her meslektaşımız aynı bilinçte olmayabiliyor veya aynı altyapıda, aynı eğitimde olmayabiliyor. Bu noktada karşınıza iyileri de çıkabilir, kötüleri de çıkabilir. Veya iyi kötü demek çok doğru değil belki ama profesyonellik düzeyi açısından iyi kötü diyelim en azından. Gideceğiniz bir uzman varsa seçecekseniz bunu iyi araştırmanızda fayda var. Diplomalarını, tecrübesini, uzmanlık alanını ve eğer ulaşabilirseniz bu uzmanla ilgili ondan ruh sağlığı hizmeti almış kişilerin yorumlarını vesaireyi araştırmanızda fayda var. Az önce dediğim kısımla alakalı bir şey daha eklemek istiyorum. Gideceğiniz uzman araştırdığınız kadarıyla çok iyi biri olabilir. Yetkinlik olarak, profesyonellik olarak ama herhangi bir sebeple size hitap etmeyebilir. Herhangi bir sebeple onun yanında rahat hissetmeyebilirsiniz. Hani onunla alakalı bir problem yoktur ama hani deriz ya, elektriği tutmadı, enerjimiz uyuşmadı gibi böyle soyut bazı ifadelerimiz oluyor ama somut olarak da hissettiğimiz şeyler. Bunlar da mümkün. O yüzden psikolog dediğimiz kişilerle alakalı önyargılı olmamak, birinde yaşadığımız bir olumsuzluk veya gördüğümüz bir olumsuzluk olursa bunu diğerlerine genellememek ve bir iki denemede istediğimiz şeye ulaşamadığımız zaman denemeyi bırakmamak bana daha doğru geliyor açıkçası. Ben de kendi hayatımda zaman zaman psikolog desteğine ihtiyaç duymuştum daha genç yaşlarda ve birkaç psikolog değiştirdiğim de oldu açıkçası. Bu o kişilerin yetersiz ya da kötü psikologlar olmalarından değildi. Benim ve onların tarzıyla alakalıydı. Onların yanında hissettiğim şeyle alakalıydı veya sürece dair hissettiklerimle alakalıydı. Yani bunun bir problem olmadığını düşünmenizi öneriyorum o noktada. Ve kendinizi danışan rolünde ele alırken de, gideceğiniz uzmanı psikolog rolünde ele alırken de bu bahsettiğim bakış açılarıyla ele almanızın sizin için de süreci daha güzel hale getirebileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçi sayıları biraz azaldı ama hala bazı danışanlarımızdan şunu duyabiliyorum. Ya psikoloğa gitmek gözümde hiç güzel bir şey değildi. Ben kendi başıma çözebilmeyi isterdim ama yapamıyorum. Veya hani klasik deriz ya, deli miyim, deli doktoruna niye gideyim gibi şeyler duyarız ya. Tam olarak öyle bir durum değil bu aslında. O noktada kendimizle ilgili olumsuz önyargılardan da arınmakta fayda var bu süreçte. Şöyle düşünün, psikologlar kimdir dediğimiz zaman aklınıza gelebilecek birkaç cümleye bunu dönüştürüp videomu toparlamak istiyorum.
Hayatımın belli alanlarında, belli konularda tıkanıyorum, zorlanıyorum, ilerleyemiyorum. Bazı şeylerin farkında olabiliyorum veya olamayabiliyorum. Çözüme dair veya sorunların sebeplerine dair bildiğim veya bilmediğim şeyler var. Bilsem veya bilmesem de her iki senaryoda da bu karşımıza çıkıyor. İstediğim değişimleri sağlayamıyorum. Kimisi benden kaynaklı olabiliyor, kimisi konuyla ilgili muhataplarımdan ya da etkileşim içinde olduğum kişilerden kaynaklı olabiliyor. Bu noktada yolumu bulmakta zorlanıyorum, ilerlemekte zorlanıyorum veya ayağa kalkıp devam edecek gücü kendimde bulmakta zorlanıyorum dediğimiz durumlarda mesela psikoloğun rolünü şöyle düşünün. Sizin yanınıza geliyoruz. Az önceki örnek üzerinden mecazi bir şekilde anlatmaya devam edeyim. Yanınıza geliyoruz. Sizin yanınıza çömeliyoruz tabiri caizse. Sizinle bir iletişim kuruyoruz, tanışıyoruz. Sonra elinizden tutuyoruz, beraber kalkıyoruz ve bir süre beraber yürüyoruz. Sonra bakıyoruz ki siz kendi başınıza devam edebilecek hale geldiniz. Ufak bir destekle. Biz elinizi bırakıyoruz, siz kendiniz yolunuzu yürümeye devam ediyorsunuz. Yani burada hayatınızın belli bir bölümü için veya belli bir yönü için biraz destek alıp sonra ihtiyaç kalmadığı zaman o desteği bırakıp kendiniz yola devam ediyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu bir zayıflık değildir, bu bir yetersizlik değildir. Bu olumsuz bir şey değildir. Bizlerin de az önce dediğim gibi ihtiyacımız olabiliyor. Bu tamamen insani, tamamen doğal ve normal bir şey. Çünkü insan psikolojisi dediğimiz şey bu alanda bir şeyler öğrendikçe tabii ki algımız da bu noktada daha geniş ve çeşitli oluyor. İnsan zihnini algılama ve değerlendirme noktasında. Makine gibi değil, bir yerini, bir ayarını düzelttiğimiz zaman bütün sistem değişsin ve düzelsin veya çok hızlı değişim, çok hızlı dönüşüm olmayabiliyor. O yüzden bu sürece güvendiğiniz birinin eşliğinde devam etmeniz bu sebeple çok kıymetli. Yani zaten kolay değil. Zaten psikoloğa gelmeyi, karar vermek de kolay değil. Çünkü bu bir noktada kendimizle yüzleşmeyi gerektiriyor. Bir noktada bir yanımızın kaçmak istediği ya da görmek istemediği, artık mücadele etmekten yorulduğu veya bıktığı konuları veya kişileri, duyguları, düşünceleri veya davranışlarda değiştiremediğimiz döngüleri tekrar gündemimize almayı gerektiriyor. Tekrar tabiri caizse kucağımızda böyle taşımayı, onlara bakmayı, onlarla bir şeyler yapmayı ve bir yandan da hayata devam etmeye çalışmayı gerektiriyor. Yani bu kolay bir şey de değil. Tabii ki her danışanımızın yaşadığı süreç aynı dozda, aynı düzeyde olmuyor ama sonuç olarak kolay olmadığını biliyoruz.
Sizler daha daha iyi biliyorsunuz. Bu sebeple de gideceğiniz uzmana dair böyle pozitif, olumlu bir isteğinizin, güveninizin, sempatinizin olması işinizi kolaylaştırabilir. O sebeple araştırmanızda fayda var. Ve tabii ki yetkinliği çok önemli. En önemlisi o. Hani diplomaları var mı? Yeterince bu konuda etik olarak kendini yetiştirmiş mi? Yeterli düzeye gelmiş mi? Terapi yapabilecek yetkinlikte mi? Bununla ilgili araştırmalar yapmanızla beraber sizin için cazip bir uzman olmasına dikkat etmenizde fayda var. Çok sevdiğimiz, karşılıklı çok güzel ilişki kurduğumuz, yani terapötik ilişki anlamında danışanlarımızın bile süreç içinde zorlandığı oluyor. Yani süreçte sorun olmadığı halde kişi yaşadıklarından ötürü bazen yorulabiliyor, bazen bunalabiliyor, bazen bazı şeyleri taşımakta çok zorlanabiliyor. Dolayısıyla bunların hepsini de düşünerek bu sürece başlamak lazım. Kendi rolümüzü bu noktada doğru tahlil etmemiz lazım. Gideceğimiz, destek alacağımız uzmanın rolünü de bu noktada doğru tahlil etmemiz lazım. Yani psikoloğunuz size eşlik edecek, size belli bir alanda, belli konulardaki belli sorunlar için çözüm adına rehberlik edecek. Sizden daha iyi olduğu için değil, sizden daha akıllı, daha zeki, daha becerikli, daha hatasız, daha mükemmel, daha sorunsuz biri olduğu için değil, yaşadığınız ruhsal, psikolojik sorunların doğasına daha hakim olduğu için, işi bu çünkü, daha hakim, daha bilgili ve bunların çözümüyle alakalı rehberlik etmeye müsait bilgide, donanımda ve pozisyonda olduğu için ondan ihtiyacınız kadar destek alıp hayatınıza devam edeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu konuyla ilgili şu an aklıma gelenler, paylaşmak istediklerim bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur sizler için. Eğer bu konuyla alakalı sormak istedikleriniz olursa, danışmak istedikleriniz olursa videonun altına yorumlar yapabilirsiniz. Müsait oldukça bakmaya çalışırım, yardımcı olmaya çalışırım. Hatta ihtiyaç halinde sorularınızla alakalı yeterli bir içerik oluşursa veya o noktada bir ihtiyaç oluşursa yeni videolarda eklemem mümkündür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.